Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün puf puf kabaran ve tel tel ayrılan çörek tarifim var. Haşhaşla yapacağız. İsterseniz içine biraz da tahin ilave edip lezzetini artırabilirsiniz. Bu güzelliğin hemen yapımına geçeyim. İlk olarak yoğurma kabımıza 1 yemek kaşığı dolusu kuru maya, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı ılık suyu alıp kaşıkla karıştıralım. Ve yaklaşık 10 dakika kadar köpürmesini bekliyoruz. Evet, 10 dakikanın sonunda mayamız kabardı. Hemen üzerine 1 su bardağı ılık süt ve yarım su bardağından bir parmak kadar fazla sıvıyağ ve eritmiş olduğumuz tereyağını ekleyip kaşıkla karıştırıyoruz. Üzerine 1 adet yumurta ve 1 adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt ekledikten sonra sıvıları tekrardan birbiriyle harmanlamak için karıştıralım. Son olarak yoğurma kabımıza un ve tuzu ekliyoruz. Yalnız unu eleyerek ekleyin arkadaşlar. Unu birden dökmeyelim. Yoğurdunuzun kıvamına veya yumurtanıza göre biraz değişiklik gösterebilir. Un için kullanmış olduğum bardak ölçüm 250 milim ve toplamda 4 bardak un gitti bende. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamurumuz olacak. Hamurumuz toparlandıktan sonra yaklaşık 6-7 dakika kadar hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Hemen şunu da belirteyim. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar özlü bir hamurunuz olmuş olur. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Yoğururken sizi hiçbir şekilde zorlamıyor. Hamurumuzun üzerini hemen streç film ile örtüp yaklaşık 40-45 dakika kadar mayalanması için bekletiyoruz. Mayası gelmiş olan hamurumuzu mutfak tezgahına alıp rulo şekline getirelim ve 4 eşit bezeye bölelim. Her bir bezeyi de yuvarlayalım arkadaşlar. Bezelerimiz hazır. 2 tanesini önce kullanacağız. O yüzden 2 tanesini kenara alalım. Tezgahımıza hafif un serpelim ve bezenin bir tanesini tencere kapağı büyüklüğünde açalım. Hamurun kıvamından dolayı bu işlemi elle de yapabilirsiniz ama elle yaptığınız zaman düzgün durmayabilir. O yüzden oklava ya da merdane ile büyütmenizi öneririm. Evet, açtığımız bezeyi hemen kenara alıyoruz. Tezgahımıza hafif un serpip ikinci bezeyi de yine tencere kapağı büyüklüğünde açalım. İç harcını hamurumuz mayalanırken hazırlayalım. Geniş bir kasenin içine 1 su bardağı ezilmiş haşhaş, yarım su bardağından biraz fazla ayçiçek yağı ve 3 yemek kaşığı toz şeker alıp karıştıralım. İç harcımızdan açmış olduğumuz bezenin üzerine koyup yayalım. Her tarafına gelecek şekilde yaydıktan sonra ikinci bezeyi üzerine bırakıp önce elimizle biraz genişletelim.
Elimizle biraz büyüttükten sonra merdane yardımı ile büyütmeye devam edelim. Açabildiğiniz kadar açın, yalnız aşırı bir şekilde inceltmeyin, yoksa şekil vermekte zorlanabilirsiniz. Yeteri kadar büyüttükten sonra karışımlı harçtan tekrar üzerine alalım ve elimizle her tarafına gelecek şekilde yayalım. Harcı her tarafına gelecek şekilde yaydıktan sonra rulet ya da bıçak yardımı ile 2-3 santim genişliğinde kesiyoruz. Evet, şeritlerimiz hazır. Şimdi sıra geldi şekil vermeye. Her bir şeridi kendi etrafında hafif bir şekilde döndürerek genişletiyoruz. Bakın, vurarak uzattık. Şimdi kendi etrafında döndürerek katlıyoruz. Evet, şeklimiz hazır. Tekrar göstereyim. İki ucundan tutmuş olduğumuz hamuru kendi etrafında hafif bir şekilde döndürerek genişletiyoruz. Burma işlemini bitirdikten sonra kendi etrafında döndürerek katlayalım. Tüm şeritleri aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İç harcını eğer arzu ederseniz ince çekilmiş ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Bir de bulunduğunuz yerde ezilmiş haşhaş bulamıyorsanız haşhaş tohumuyla yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Kalın tabanlı bir teflon tavaya haşhaş tohumunu koyun ve kavurun. Kavurduktan sonra yağı çıkana kadar mutfak robotunda çektirin. Yağ çıktıktan sonra hazır demektir. Kalan diğer iki bezeyi de aynı şekilde yapıyoruz. Evet, çöreklerimiz hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim ve üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Çok kolay olduğu için sabah kahvaltısına dahi hazırlayabilirsiniz. Herkes uyurken siz kalkın hazırlayın. Mis gibi o çörek kokusu evinizi sarmış olacak. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika kadar sürüyor. Evet, çöreklerim pişti. Pastanelerdeki gibi parlak bir görünüme sahip olması için üzerine biraz bal sürebilirsiniz. İç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın, tel tel oldu.
Misafirlerinize ve ailenize haşhaşlı çörek tarifimi sizler de kolaylıkla evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Tane tane dökülen haşhaşlar ve içindeki o leziz tatlılık kesinlikle vazgeçemeyeceğiniz bir çörek tarifi olacaktır. Şık sunumu ve tatlı tadıyla damak tadınızı şenlendirecek olan bu tarifimi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.